Vallahi ben otuz senedir buradayım. Ne yalan söyleyeyim, otuz senedir Emin gibi öğrenci görmedim.
Emin'i daha önce bir şeylerin üstünde tırmanırken görmüştüm ve çok garip gelmişti.
Emin garip bir adam. Ulan bir baktım dedim o bir kuş mu, maymun mu, süpermen mi nedir filan falan.
Emin geliyor, arkasından bir sene geçmeden maymun çiçeği diye virüs ortaya çıkıyor. Yani bilmiyorum, beraber mi geldi, bir yerden mi getirdi.
Bu çocuğu ilk gördüğümde zaten aykırı bir tip olduğunu anlamıştım. Farklı giyim derken neredeyse yarı çıplak dolaşıyor.
Şu an ben kışlık bir ceketle otururken Emin üstünde bir spor atlet, altında bir spor şort.
Cebeci Kampüsü'nde yine eğitim öğretim döneminde herkesin dikkatini çeken, cool, karizmatik, sportif ama bir o kadar da sıra dışı öğrencimiz Emin Ferdowsi. Aslında biraz da böyle başımızın tatlı belası. Emin'de farklı bir şeyler var.
Bir bakıyorsun ağacın tepesinde, bir bakıyorsun bir yerlerde garip garip hareketler yapıyor. E, sonra dayanamadım, bir gün çektim konuştum bunu. Oğlum sen ne ayaksın dedim. Bana kendisini anlattı, yani felsefesini, hayata bakışını. Diyor, onu buradaki insanlara da hani aktarmak istediğini söyledi. Önce insanların onu tanıması gerektiğini, ancak ondan sonra onun düşüncelerine insanların katılabileceği konusunda görüştük. Ondan sonra bayağı yol kat etti. Ama hala şortla dolaşıyor kışın ortasında.
Çok merak ediyorum aslında o aynı şorttan kaç tane var. Tekse iş çok korkunç tabii. Ya yıkayıp yıkayıp her gün giyiyordur, yoksa herhalde bir beş tane falan olmalı.
Garip biri, değişik bir insan.
Ben şu parmaklıklardan böyle yürüdüğünü hatırlıyorum ya adamın. Çok enteresan.
Şuralarda geziniyordu işte. Şu an biraz ara verdi herhalde.
Canı sıkılınca amuda kalkıp yürüyor.
Bütün hocalar bu kim falan filan diye herkes birbirine sordu.
Emin'i tanımayan yok yani. İlk önce bunu söylemek istedim.
Emin'in yaşama bakışındaki o geniş perspektif, renklilik, sinemaya olan yatkınlığı, isteklilik hoşumuza gitti.
Sene başında derse girip şey dediğini hatırlıyor musun? Ben çok değişik hareketler yaparım. Dekana bunu dedim. Bir hafta sonra güvenlik geldi buradan toplamıştı.
Emin'in çeşitli sportif becerilerini bireysel olarak okulun çeşitli yerlerinde sergilediğine dair duyumlar gelmeye başladı. Bir takım yerlere tırmanıp becerilerini gösterdiğine dair.
Odamdayım, önemli bir yazı hazırlıyorum. Telefonum çalıyor ve telefonu açtığımda hocam Allah aşkına şu öğrencimizi bizden alır mısınız? Bir dakika, ne oluyor, hangi öğrenciyi nereden alıyorum demeye kalmadan telefonu kapattım ve hemen o kantine doğru baktım. Kantinin kenarındaki taşlardan böyle yukarıya doğru tırmandı, tırmandı. Aman Allah'ım şimdi elinden kayacak, düşecek derken ters taklayla arkaya atladı.
Anladığım kadarıyla biraz hiperaktivite problemi var. Yerinde duramıyor. Bunları tamamen kendi isteğimle yapıyorum diye bir kağıt mı imzalatsam diye düşündüm. Ee, yani arkadaş heyecan ararken başına şu geldi dendiğinde gelip bana soruyorlar, hocam bu ne arıyordu orada diye. Ne bileyim ne arıyordu, deli midir nedir?
Fakültemizin yangın merdivenine tam üç kat tırmanmıştı.
İşte o gün anladım ki İletişim Fakültesine gerçek bir Spider-Man gelmişti.
Sınavlara girmeyi unutmuş ya. Sabah kimden duydum? Arzu'dan duydum galiba veya İbo'dan duydum. Emin sınavların başladığını bilmiyormuş. Öyle geziyor ortalıkta. Elinde kamera. Okulu beğenmez. Elinde de her gün kamerayla dolaşır. Ben ne, ne, ne halta yaradığını anlamadım yani adamın. Böyle bir adam. İnanılır gibi değil ya.
Kesinlikle kendi istediği gibi yaşadığı için en doğrusunu yapıyor diye düşünüyorum. Özgür düşünen ve farklı düşünen bir insan.
Emin işine sadık bir insan. İşini iyi yapar ama o işte profesyonellik bekliyor. Onu bulmadığı zaman rahatsız oluyor.
Teknik anlamda çok yatkın ama bence buradaki bir takım şeyler belki Emin'in kafasındakinin altında olduğu için ona çok ilgi çekici gelmiyor olabilir. Oraları hızlı geçmek istiyor. Yani oralar onu sıkıyor, canını sıkıyor böyle. Niye buralardayım diyor. Doğrudur. Ama okuldaki projeler, işleyiş ne yazık ki üst seviyelerde olamıyor. Yani ne yazık ki. Üst seviye çıkamadığımız için de Emin'in çok çabuk sıkıldığını düşünüyorum. Dışarıdaki üst düzey projelerde çok rahat hızlı hareket edecek, çok çabuk adapte olacak ve oralarda çok başarı gösterecek.
Okulda o kadar bulunmuyor. Bir işe girdi birinci sınıfta ama işe girip orada çalışmaya başladı. Kameramanlık yapıyor diye biliyorum.
Devamlı çekimde, hep çekimde. <laughs> Ne zaman sorsam çekimde. Hiçbir zaman müsait olmuyor. Çok yoğun çalışıyor.
Kendisinin çalışma hevesini gördükçe gerçekten benim de çalışma isteğim geliyor. Çok da önemli işler yapıyor açıkçası. Sürekli elinde kamerayla görüyorum. Hiç boş otururken görmedim Emin'i.
Tarzan diye bir lakabı var. Bazen yanlış anlaşılıyor bence Emin. Çünkü Emin aslında kendi işinde gücünde bir insan. Gösterişçi olarak düşünülüyor. Kıskanıyor olabilirler bence. <laughs>
Ekim ayında herkes mont giymişken bu herif böyle olur olmadık yerlere tırmanıyordu. Ulan dedim bu herif kafayı mı yedi yoksa kızları etkilemek için mi çabalıyor? Tabii kollarda da kaslar falan var. Demirlere tırmanıp kendisini o şekilde ifade etmeye çalışan aptal herifin biri gibi düşünmüştüm ilk gördüğümde. Sonra tanıyınca, işin içine girince derin bir kişiliği olduğunu sonradan öğreniyorsunuz.
Hikayesi yazılası yani. Bu zamana kadar nasıl okuldan atılmadığını anlayamadım ben mesela.
Ben böyle insanlarla konuşuyorum buradan. Aa Emin tanıyor musun falan diyorlar. E, tanıyorum diyorum.
Adam bütün okul tanıyor zaten.
Ha, oğlum dekan falan tanıyor. Herkes tanıyor adamı.
Eğer mesele biraz dedikoduysa pek çok dedikodunun kaynağı da ben olabilirim yani. Garip bir arkadaş.
Ee, aslında herkesin kolay cesaret edemediği bir şey yapmaya çalışıyor. İnsanlar üzerine sağlıklı yaşam ve spor için farkındalık yaratmaya çalışırken yeni girdiği dünya içerisinde kendisine bir arkadaş çevresi, sosyal çevre, akademik çevre yaratmaya çalışıyordu. Bu aslında kolay bir şey değil. Farklı bir ülkeden farklı bir ülkeye gelip orada insanlarla kaynaşmak veya kendi alışkanlıklarını onlarla birleştirmeye çalışmak çok kolay bir şey değil.
Ama burada bu okuldan kimler kimler geçti yani otuz senedir bir Emin gibi adam eksikti. Aslında iki tane Emin oldular. İkisi biraz ağır geliyor okula ama.
Tanıyorum Emin'i. Geldiğinde zaten nasıl olduğunu pek bilemedik de. Sağda solda geziyor, zıplıyor, sağa sola koşuyor. Dedik bu adam kimdir ya? Bizim öğrencimizmiş. Sonradan öğrendim ama bir kere kavga ettik. Sabah burada oturuyorum gelip Emin buraya geliyor. Bisikletten içeriye girmiş. Hayırdır Emin? Kış günü. Neden dedim bisikleti buraya koyuyorsun? Lastikleri soğuktan dedi çatlıyormuş dedi. E ben dedim arabaların hepsi dışarıda duruyor. Onlar çatlamıyor. Bu mu çatlıyor dedim. Alamazsın koyamazsın dedi. Çantayı yere vurdu. Bana kamera ver diye bağırdı. Vermiyorum git dedim hocandan al dedim. Gidiş o gidiş daha da gelmedi.
Garip bir aksiyonu var, garip bir heyecanı var ama herhalde doğru yolda ilerliyor. Bu tür arkadaşlar genellikle her şeyden çok tatmin olmazlar. İşleri hep yarım bırakırlar. Bana sanki böyle bu okulu da yarım bırakıp kaçacakmış gibi geliyor. İnşallah yarım bırakıp kaçmaz, bitirir. Gelecekte fena olmaz ama yarım bırakıp giderse gene bir macera. O maceracı bir adam, macera aramaya bakıyor.
Zaten hayatta önemli olan şey bu değil mi? İnsanın kendisini bulması. Ve baktığım zaman Emin bugüne kadar geçirdiği yolculukta kendiyle oldukça vakit geçirmiş. Kendine dair bir fikri var. Kendine özgü yöntemler geliştirmiş sorunlarla mücadele etmek adına. Ve bir noktada Emin'i çok takdir ediyorum. Maceracı bir karakter, ben destekliyorum onu. Maceralarının devamını dilerim.
Emin enerjisi yüksek bir insan. Onun için seviyorum yani onu ama bir kere beni yargıladı. Benim çok kötü bir insan olduğumu söyledi. Kötü bir kalbim olduğunu söylemişti. Evet. Ondan sonra bir süre ortadan kayboldu. O süre içinde nefretim soğudu. Geri geldi. Üşümüyordu. <laughs> Kışları çıpıl çıpıl geziyordu. Dokunuyordum ve ona <laughs> çok sıcak. Ve ondan sonra güneş açtı ve havalar ısındı. Emin ne yaptı biliyor musun? Gömlek giydi. Emin'i gömlekle görmek yazın acayip. Çünkü hani daha soğuk havalarda giyeriz. O sırada üstüne gömlek olan ben.
Genel değerlendirmelerin ötesinde böyle uçuk kaçık tipler olunca bu nereden çıktı?
Biraz uçuk kaçık fikirleri var. Yapmak istediği maceralar var. O da bizim insanlarımıza çok uymuyor. Bahsediyor mesela, ben hayatta çok uçlarda yaşamak istiyorum. Ben zaten hani ölümü gördüğüm gibi bir şey oldu. Daha sonrasında ben hayatımı farklı yöne çevirdim. Hayattan keyif almaya bakıyorum tarzında yaşıyor ama hepimize o tam hitap etmiyor. Biz biraz daha sakin, durağan yaşıyoruz.
Yani hocalar da öğrenciler hakkında dedikodu yapıyorlar. Dedikodular genellikle yanlış davranışlar üzerine odaklanır. Günümüz basının ilk örneği sayılabilecek söylenti, toplumu bilgilendirerek insanları hilebazlardan ve asalaklardan koruyan bir gazetecilik faaliyeti gibidir.